Şimdi bana sorarsanız Osmanlı'nın büyüklüğünü izah eden, ispat eden en güzel yönlerinden bir tanesi de devşirme olayıdır. Şimdi bir yer fethediliyor. Fetihle birlikte birçok insan Osmanlı idaresine, tasarrufuna geçiyor. Bu şu veya bu ırktan Ermeni kardeşlerimiz olabilir, Rum kardeşlerimiz olabilir, Yahudi kardeşlerimiz olabilir, Cermen olabilir vesaire, Arap olabilir. Her ırktan insan var ve bunların dikkat ederseniz çoğu gayrimüslimdir. Yani Orta Doğu'ya yapılan seferlerin dışında fethedilen yerler tamamen gayrimüslim olan kardeşlerimizdir. Şimdi Osmanlı e, buluğ çağını geçmiş insana ancak İslam'ı tebliğ edebiliyor. Onu İslam eğitimiyle yetiştirmeye hakkı yok. Öyle nazik, nezafet ehli kurallara bağlı ki hiçbir zaman onun idare tarzına karışmıyor. Vicdanına karışmıyor, dinine karışmıyor. Zaten Osmanlı'daki adalet, Osmanlı'daki asalet bu yönleriyle ortadadır. Mesela bir yeri fethediyor, oranın insanının can emniyeti, mal emniyeti, namus emniyeti, din ve vicdan emniyeti, hürriyeti teminat altına alınıyor. Nasıl? Korumak suretiyle. Efendim, ha ona mukabilde sadece bir cizye takdir edilir. O, onun karşılığında hizmet verilir. Her türlü hizmetler oraya gider. E şimdi akıl baliğ olduktan sonra insana siz bu dinden olacaksın şeklinde zorlama yapamayacağınıza göre ve yapmadığına göre e, o insanların da aynı zamanda Allah'ın rahmetine ihtiyacı var. Müslüman olmayan hiçbir insanın rahmeti ilahiye kavuştuğunu iddia etmesi mümkün olamaz. Çünkü Allah indinde din İslam'dır. Bu maksatla beraber fütuhat oluyor. Ha ne yapıyor o zaman Osmanlı? Bunların babaları e, bu görüşlerinde madem ki ısrar ediyorlar, biz bunların evlatlarını Allah'ın rahmetiyle karşı karşıya iç içe getirelim diyor. Devşirme dediğimiz e, efendim o insanların, gayrimüslim olan insanların çocuklarını alıyor, eğitiyorlar. Böyle bir şey yok. Zaten evet. Devşirmeye dikkat ederseniz hep çocuklardır. Tamamen çocuklardır. Öyle bir şey olsa bir tane Hristiyan kalmaz. Bir tane Musevi kalmaz. Bilakis hepsinin inancına saygı gösterilmiştir. Kiliseleri, havraları yapılmıştır. Hiçbirine dokunulmamış. İzah edebiliyor muyum? Ha. Ve tam bir garantörlük altında o da. Yani öyle bir şey de değil. Efendim, çocuklar yetiştiriliyor.
İslam terbiyesiyle, İslam öğretiliyor. Çocuk içinden gelerek İslam'ı seçiyor, kabul ediyor. Zaten İslam'ın gereği de bunu yapmak mükellefiyetinde. Sürdüğünüz koyunlardan, idare ettiğin insanlardan sen mesulsün. Yani Allah'a kulluk değil miydi baştakinin vazifesi? O da bu çocukların hayatından Allah beni sorumlu tutacak. Tabii şimdi Hristiyan olup azınlık dediğimiz sınıfta kaldığı takdirde yönetimde bulunamayacak. Askerlik yapamayacak. Efendime söyleyeyim, herhangi bir e, e, kamu kurumunda vazife alamayacak. Ha, bundan da mahrum oluyor bu durumda o, ama alıp onu yetiştirdiği zaman askeriyede dahi bir noktaya, sarayda e, vezir oluyor, başvezir oluyor, vali oluyor, sadrazam oluyor. Ne istersen oluyorsun. E bakıyor ki bu gayrimüslimler, hay diyor bunlardan Allah razı olsun ya, adamlar e çocuklarımızı tutuyor. Dolayısıyla o çocuklar da kendi tabasını tutuyor. İsyan önlemekten ziyade dikkat ederseniz e, başlıyor halk kendiliğinden İslam'ı tercih etmeye, İslam'ı seçmeye. Niye? Allah Allah ya, bizim çocuklarımız adam oldu. Padişahtan sonra ikinci adam oldu. Orduda genelkurmaydan sonra birinci adam oldu. İfade edebiliyor muyum? Her yere geliyor. Ha, halk bu sefer kendi iradesiyle İslam'ı seçiyor. Aa, seçmeyen de kendi yolunda, kulvarında devam ediyor. Ve kendi yolunda kalanlar ise isyan etmiyorlar. Bakın insanoğlunun e, isyan çağı gençlik çağıdır. Osmanlı'daki ferasetin bir başka farklılığı da burada ortaya çıkıyor. O insanları enderunda eğittikten sonra hem ilahi kelimetullah'a hizmet eder mahiyette birer fert, birer kişilik, şahsiyet kazanıyorlar. Hem de o e, insanların arasına girip e, isyandan uzak kalmış. Yani girmiyorlar onların arasına. Şayet Müslüman olmamış olsalardı, böyle bir eğitimin içinde bulunmamış olsalardı, e, kendi mahallelerinde, kendi bölgelerinde, kendi kulvarlarında kurumlaşacaklardı. İsyana gideceklerdi. Tefrika yapacaklardı. Dikkat ederseniz o kadar uzun bir zaman içerisinde ne Rum kardeşlerimiz, ne Ermeni kardeşlerimiz, ne Musevi kardeşlerimiz isyan etmemiştir. Bunun temeli buraya bağlıdır. O bakımdan bu büyük bir efendim tespittir, teşhistir, büyük bir hadisedir ve e, bu yoldan Osmanlı'yı eleştiren insan bence ne tarihi, ne medeniyeti, e, ne de insanlığı biliyor diyemem. O bilse bilse cahilliği biliyor <laughs> diyebiliriz.